Okul yöneticisi arkadaşlarım, tekrar herkese merhaba. Bu videomuzda okul yöneticilerinin ve rehber öğretmenlerin yüksek lisans veya doktoralarından dolayı mahkemece hak ettiklerinden sonra artırımlı geriye dönük bu %7 veya %20 ek ders ödemelerinin nasıl olacağına dair bir video çekmeye çalışacağız. Anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle geriye dönük ödemeler hangi tarihten itibaren olması gerekiyor? Bunun için mahkeme kararında ne yazıyorsa o olacak arkadaşlar. Dolayısıyla başvuran kişiye mahkeme kararında nasıl demişse işte idareye başvuru tarihinden itibaren hak ettiği artırımlı ek ders ücretlerinin aynı tarihten itibaren işleyecek yasal faiziyle birlikte davacıya ödenmesine karar vermiş mahkeme. Bu örneğimizde okulumuz müdürü 4 Eylül itibariyle başvuru yapmıştı. Dolayısıyla da biz geri ödemeyi 4 Eylül ve 31 Aralık tarihleri arasında yapacağız. Evet, dediğim gibi yüksek lisansını ne zaman bitirdiği ile ilgili değil, mahkemenin vermiş olduğu karara göre geri ödeme yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyledik. Şimdi bordro kısmına geçelim. Bordro kısmına hesaplamalar ve rakamlara geçmeden önce şuradaki yasal faiz olan kısmından bir bahsetmek istiyorum. Şimdi 1 Haziran 2024 tarihine kadar 2006 yılından beri %9'du yasal faiz oranı yıllık. Şimdi 1 Haziran'dan itibaren de %24'e çıkarıldı. Dolayısıyla da burası aylık 0,02'ye tekabül ediyor. Ondan sonra yani aylık faiz oranı bu %24 üzerinden aylık faiz oranı. Dolayısıyla da burasına 0,02 yazdık yeni yasal faiz değişikliğinden dolayı. Bir değineceğimiz hususun da yasal faiz ayı, yani kaç ay faiz ödemesi, yasal faiz ödemesi yapılacak bu durumlarda. Şimdi malumunuz ek dersi çalışıp hak ettiğimiz için bir sonraki ay başlar. Dolayısıyla da Eylül ayı için Ekim ayında ilk hak edişi alır. Ekim, Kasım, Aralık, yani 3 ay. Ocak ayına yeni olduğumuz için 3 aylık Eylül ayı için yasal faiz işletilir. Ekim ayı için 2 ay, Kasım ayı için 1 ay, Aralık ayı için herhangi bir yasal faiz işletilmesi yapılmayacak arkadaşlar. Çünkü daha yeni hak ettik onu zaten. Evet, bunu da söyledik arkadaşlar. Ondan sonra şurada maaş katsayısı, buraya yazmış olduğum katsayı biliyorsunuzdur illaki Temmuz 2024 ile Aralık 2024 arasındaki maaş katsayımız. Eğer 2025'e devam edecek bir durum var ise o zaman yeni katsayıyı buraya yazmanız gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi burada olması gereken, daha doğrusu ilk gösterge rakamları ve şurada da alması gereken gösterge rakamı var. Şimdi bizim okulumuz Özel Eğitim Meslek Okulu. Özel Eğitim Meslek Okullarında Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı okullardaki yönetici ve öğretmenlerin ek ders göstergesi 175. Dolayısıyla biz bunun üzerinden alması gereken rakamı buluyoruz. Şimdi aşağıya bunların hepsinin ayrı ayrı hem yüksek lisans için hem de şurada doktora için şimdi tekrar bir daha hesaplamasını yapacağım. Şurası dediğim gibi ilk etapta aldığımız, şurası ise almamız gereken yeni mahkeme kararına göre artırımlı %7 veya %20 artırımlı almamız gereken katsayıyı da buraya yazacağız. Mahkeme tarihinden itibaren o kişinin o aylarda almaya hak kazandığı ek ders saatleri, işte Eylül ayı için 90 saat, Ekim ayı için 100, Kasım'da 125, Aralık'ta 110 saat ek ders hak etmiş. Şurada ödenen, şuraya da alması gerekeni çıkarıyor. Aradaki farkı üzerine yasal faiz ekleyip ve o ayki gelir vergisine göre şurası arkadaşlar, ben gelir vergisi matrahına baktığım zaman Eylül ayından itibaren hep %27'lik dilimde olduğu için müdür beye hepsine %27'lik bir vergi kesintisi yaptım ben. Siz de ilgili kişilerin vergi matrahına bakıp %20 mi %27 mi, işte %15 ise artık yeni durumlarda, yani hangisindeyse, vergi dilimindeyse şurasını değiştirmeniz gerekecek arkadaşlar. Şöyle. Geri ben orayı %27'ye aldım. Evet, şimdi şurasına değineyim ben. Artık bizim okullarımız için olan durumun böyle olduğunu söyledim. DYK diğer okullarda nasıl olması gerekiyor? Onlara da şöyle kısaca değineyim. Şimdi DYK'nın malumunuz ek göstergesi gösterge rakamı 280. Bunun üzerinden değil arkadaşlar. Onun şöyle hesaplayacağız. 140 çarpı 1.7 yani %7 artı 140, yani 280'in %7'si değil, ilk durumun %7'si üzerinden. Şurası da yine aynı şekilde 140 çarpı 1.%20 yani %20'si artı 140. Diğer okullarımızda normal ek ders 140, özel eğitim okullarında 175. Şimdi zaten diğer okullarda herhangi bir sorun yok. 140 çarpı 1.07 yeni gösterge rakamı bu olur %7'de. Eğer doktoralıysa 140 çarpı 1.20. Özel eğitim okullarında %7 187.25 oluyor. Yine buraya hesaplamasını yaptıralım. 175 çarpı 1.07 Yüzde 175 yanlış yazdım. 175 çarpı 1.20 dediğimiz zaman da o da 210'a çıkmış oluyor arkadaşlar. Değineceğim konular bunlar arkadaşlar. Umarım faydanız olur. Bu videoda yine aynı şekilde Drive'dan paylaşıp açıklama kısmına linkini bırakacağım. İnşallah faydanız olur. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.